Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin emin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem ecmain. Değerli kardeşlerim, Yüce Allah'ın şahitliğiyle Müslümanlara karşı çok düşkün ve şefkatli olan, müminlerin sıkıntıya ve zorluklara düşmesi kendisine ağır gelen Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem eshabını özellikle afet ve musibetlere karşı bilinçlendirmeye son derece önem vermiş, emir ve tavsiyeleriyle onları yönlendirmiştir. En sıkıntılı zamanlarda başta kendisi musibetler ve afetler karşısında sabır göstermiştir. Eshabına da sabrı tavsiye etmiş, gayretlerini dua ile desteklemiştir. İnanan insanın musibetler ve afetler karşısında sağlam durmasını, yıkılmadan ayakta kalmasını telkin etmiştir. Müminlerle kafirleri karşılaştırdığı bir hadisinde şöyle buyurmuştur. Mümin yeşil ekine benzer. Rüzgar hangi taraftan eserse onu o tarafa yatırır fakat yıkılmaz. Rüzgar sakinleştiğinde yine doğrulur. İşte mümin de böyledir. O bela ve musibetler sebebiyle eğilir fakat yıkılmaz. Kafir ise sert ve dimdik selvi ağacına benzer ki Allah onu dilediği zaman bir defada söküp devirir. Değerli kardeşlerim, diğer peygamberler gibi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de hastalık ve ölüm gibi bir insanın başına gelebilecek bir takım musibet ve afetlerle sınanmıştır. Yedi çocuğu olan Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem acıların en büyüğü evlat acısıyla sınanmış, altı çocuğunu da daha hayattayken kaybetmiştir. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ortaya çıkan musibet ve afetlerden daima Müslümanları korumaya çalışmıştır. Ortaya çıkması durumunda bunların olumsuz etkilerini gidermeye ve durumu iyileştirmeye çalışırken bir diğer taraftan da tekrar etmemesi için koruyucu önlemler almıştır. Hazreti Peygamber afetlere daima pozitif bir yaklaşım sergilemiş, bir musibetten başka musibetlerin çıkmasına fırsat vermemiştir. İnsanları bela ve musibetlere teslim olmaya çağırmamış, aksine mücadele etmiş, afet ve musibetlerin tekrar yaşanmaması için önceden önlemler almış, hazırlıklar yapmış, ortaya çıkması durumunda da en uygun tarzda bertaraf edilmesi cihetine gitmiştir.
Bu meyanda bazı durumlarda ashabına felakete göre tedbir almayı emretmiş, yeri geldiğinde günümüz tabiriyle karantina diyebileceğimiz uygulamayı önermiş, bazen de tedaviyi teşvik etmiştir. Tebuk'a giderken Hicr yöresinde konakladıkları gece şiddetli bir fırtına çıkacağını, herkesin devesini sıkı bir şekilde bağlamasını, tedbirini almasını, hiç kimsenin yanında arkadaşı olmadan karargah dışına çıkmamasını emretmiştir. Emre uymayan iki kişiden biri boğulma tehlikesi geçirmiş, diğeri de fırtına, fırtına nedeniyle çok uzaklara sürüklenmişti. Buhari'de geçen bir hadiste de şöyle buyurur Efendimiz: Bir yerde veba çıktığını duyarsanız oraya girmeyin. Bulunduğunuz yerde veba çıkarsa o bölgeden ayrılmayınız. Mümini tavsif ettiği bir hadisinde müminin akıllı, her durumu lehine çevirebilme kapasitesine sahip olduğunu ifade ediyor ve şöyle buyuruyor: Müminin işi hayrete şayandır. Çünkü onun bütün işleri hayırdır ve bu sadece mümine özgü bir durumdur. Kendisine bir nimet verildiği zaman şükreder, bu onun için hayır olur. Bir zarar isabet ederse de sabreder, bu da onun için hayır olur buyurmaktadır. Değerli kardeşlerimiz, koronavirüs sebebiyle evlerimizde mahpus durumdayız. Camiye, cemaate, teravihlere iştirak edemiyoruz. Bu durumu evlerimizde mukabele okuyarak vakit ve teravih namazlarını ailelerimizle birlikte cemaatle eder, eda ederek evlerimizi mescide dönüştürebilir ve bu musibeti fırsata çevirebiliriz. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.